Seni çekiyor.
Ben Veysel Öz, Bingöl'ün Genç ilçesinde oturuyorum. Ee, dün aşırı fırtınadan dolayı amcamın evinin e, bodrumunun çatısı uçtu ve içindeki e, her şey zayiat oldu. Yani kışlık erzaklar falan her şey zayiat oldu. Yani yok oldu diyebiliriz. Ee, amcamın da kendisinin maddi durumu iyi olmadığı için yani bir şey de yapamıyoruz. Çatıyı da tamir edemiyoruz. Ee, amcam kendisi zaten geçen sene ve bu sene iki tane anjiyo oldu ve anjiyo olmasına rağmen yine aile geçimsizlikten dolayı ailesine bakmak zorunda olduğu için yine inşaatta çalışmaya devam ediyor. Ee, ve kendisinin iki tane küçük e, kızı var. Biri ilkokula gidiyor, diğeri henüz okula başlamamış. Yani şu an maddi durumumuz olmadığı için yani bodrumu tamir edemiyoruz ve kışlık er- erzaklarımız hepsi telef olmuş diyebilirim. Yani yetkililerden bu konuda yardım bekliyoruz. İnşallah yardım ederler bize.
Babam hasta olduğu için yetkililere söylüyorum. Doktor onun işçisini yasaklamış iş çalışmasın diye. O yine de gidip çalışıyor. Bir sürü borcumuz var. Çatı da yapacağız. Çatıya da kimse yardım etmiyor bize. Onun için de devletlere haber veriyoruz.